Çizgi Roman Sever kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimin ilk videosunu çekeceğiz. Bu serinin ismi Al Oku Bitir. Arkadaşlar bu seride alıp hemen okuyup bitirebileceğiniz çizgi romanları önereceğim. Konu bakımından, hikaye bakımından bunları size özetleyip anlatacağım. Arkadaşlar artık kanalımızın kendine has bir serisi var. Bu serinin de devamı için 35 like istiyorum arkadaşlar. İsterseniz ilk inceleyeceğimiz çizgi romanla başlayalım. İlk inceleyeceğimiz çizgi roman arkadaşlar Batman Beyaz Şövalye. Her Batman severin kesinlikle okuması gerektiğini düşündüğüm bir hikaye bu. Çünkü bu hikaye gerçekten çok ama çok iyi. Yazar Sean Murphy, Batman hayranı olarak pek duymadığımız bir isim çizgi roman tarafında. Çoğunlukla Scott Snyder'ı duyuyoruz, Alan Moore'u duyuyoruz. Sean Murphy'yi ben bu çizgi romanla tanıdım. Arkadaşlar çizgi romanın o kadar heyecanlı bir konusu var ki okurken bırakamıyorsunuz ki çok fazla yazı var içerisinde, çok fazla diyalog var. Ona rağmen bu çizgi romanı hızla bitirmişimdir. Bunu alıp direkt bitirebilirsiniz şu kadar kalın bir cilt olmasına rağmen. Konusunu arkadaşlar özet geçecek olursam Joker artık akıllı bir adam oluyor ve Batman'i artık zekasıyla yenmeye çalışıyor ve halkı kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Batman'i durdururkenki olayları görüyoruz. Polisleri kendi safhasına çekmeye çalıştığını görüyoruz Joker'in. Ve evet, Joker bildiğiniz akıllı oluyor. Bu çizgi romanı her Batman okuyucusuna kesinlikle öneririm. İsterseniz arkadaşlar çizimlerine geçelim. İkinci inceleyeceğimiz çizgi roman arkadaşlar Wolverine İhtiyar Logan. Bu çizgi romanı okuduğumdan beri benden her one shot önermemi isteyen kişiye bu çizgi romanı önermişimdir. Çünkü konu çizim bakımından gerçekten efsane. Hikaye içinde aksiyon, drama her şeyi barındırıyor ki okurken gerçekten elinizden bırakamayacaksınız. Ben bunu aldığım gibi bitirdim. Hani bir bölüm bitiririm sonra devam ederim şeklinde okuyacaktım. Fakat ilk bölümü bitirdim ve dayanamadım. Çok merak ettim devamını ve okudum. Gerçekten tek solukta bitireceğiniz bir hikaye. İhtiyar Logan'ı da biraz özetlemem gerekirse ana Marvel evreninden bağımsız gelişiyor. Bu evrende arkadaşlar Logan fakir bir çiftçi ve çocuklarına dair zar zor bakan bir insan. Bu evrende arkadaşlar Avengers yok. Avengers yıllar önceki bir savaşta öldü. Bu evrende de Wolverine pençelerini çıkarmamaya yeminli. Bir gün Hulk çetesi geliyor ve Wolverine'den borçlarını istiyor. Fakat Wolverine borçlarını veremediği için Wolverine'i bir güzel sokak ortasında dövüyorlar. Dövdükten sonra gelecek ay iki katını vereceksin deyip orada bırakıp gidiyorlar. Sonra arkadaşlar Wolverine yatakta iyileşmekteyken Hawkeye yanına geliyor ve Wolverine'den bir yardım istiyor. Bu yardım karşılığında Wolverine'e yüklü bir para vereceğini söylüyor ve Wolverine böyle bir maceraya atılıyor. Hikaye konusundan dediğim gibi çok güzel. Hani benim anlattıklarım gerçekten hikayenin sadece başı. Sadece ilk 3-4 sayfası falan. Bu çizgi roman arkadaşlar 35 TL gibi bir fiyatı var. Fakat parasının her kuruşunu hak eden bir çizgi roman. Açıkçası çok eğlenceli, çok bol aksiyon dolu bir çizgi roman. Arkadaşlar isterseniz Wolverine'in de çizimlerine geçelim.
Arkadaşlar, üçüncü önereceğim çizgi roman, daha doğrusu manga All You Need Is Kill. Bu manga arkadaşlar iki seri toplamda. Bildiğiniz gibi çoğu manga 14-15 seride falan bitiriyor. Yani mangalar çoğunlukla uzun soluklu oluyor, one shot mangalar dışında. All You Need Is Kill'i herkese öneririm. Çünkü okurken gerçekten elinizden bırakamıyorsunuz. Arkadaşlar, hikayesini şöyle bir kısaca anlatmam gerekirse Keiji diye bir asker var. Ve Keiji'nin yaşadığı evrende canavarlar var. Tüm dünyayı ele geçirmeye çalışan canavarlar var. Ve Keiji de bu canavarları öldürmek için kurulan bir askeri merkezli bir asker. Keiji bir gün savaşa gidiyor. Bu savaşta canavarlara karşı savaşıyor ve bu savaşta ölüyor. Öldüğü zaman birdenbire yatağında uyanıyor ve her şeyin bir rüya olduğunu sanıyor. Fakat gün ilerledikçe rüyasında gördüğü şeylerin tıpatıp aynısını yaşadığını fark ediyor ve tekrardan savaşa giriyor. Tekrardan savaşa girdikten sonra yine uyanıyor. Evet, bildiğiniz şöyle bir mantık. Keiji o canavarları yenene kadar ölecek. Bu arkadaşlar şöyle klişe gelebilir, acayip klişe gelebilir. Fakat kesinlikle klişe bir konu üzerinden çok güzel bir manga yazmışlar. Çok güzel bir olay örgüsü var. Manga sevenlere de bunu öneririm. Bundan başlanır mı manga okumaya tartışılır. Ama merak ettiyseniz kesinlikle alıp şans vermenizi öneririm. Zaten dediğim gibi iki serilik bir manga. Hatta bütçeniz varsa direkt ikisini de almanızı öneririm. Çünkü biri bitirdiğiniz gibi ikiyi okumak istiyorsunuz. İsterseniz All You Need Is Kill'ın da çizimlerine geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video serisinin devamı için sizden 35 like istiyorum. Ayrıyetten 500 abone olunca büyük bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. O yüzden kanala abone olursanız sevinirim. Şuradan çıkacak Instagram sayfamı da takip ederek yeni gelecek videolardan erkenden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.